Selam dostlar. Almanya sonunda E-Devlet sistemine geçiyor. Haberlerimize devam etmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Almanya uzun bir süredir yazılımcı eksiği sebebiyle bu elektronik sisteme geçiş için startı veremiyordu. Artık start verildi ve umarım çok uzun sürmez ve bu doğa karşıtı, bu kağıt israfı, bu ormanlara zarar veren yöntemden kurtulmuş oluruz ve bu kağıt sürülerinden hepimizin omuzlarındaki yük kalkmış olur. Bir diğer haberimiz, çocuk pasaportları artık elektronik ortamda kullanılacak. Çocuk pasaportlarının süresi uzatılacak ve aynı zamanda yıllık ücreti otuz yedi euro elli sent olarak belirlendi. Bir diğer haberimiz, sosyal yardım alanları artık çocuk başına yüz yetmiş dört euro verilecek. Bu paranın yarısı okul başladığı dönemde verilecek. Diğer yarısı iki bin yirmi dördün başında verilecek. Almanya'da sosyal yardım alan kişilerin sayısı beş nokta beş milyon kişi ve bunun birinci sırasında elbette ki Almanlar var. Almanlar iki milyon dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz altmış sekiz kişi olarak ilk sırada yer alıyor. İkinci sırada Ukraynalılar var ve, e, Türkler arkadaşlar, yani Türkiye kökenli vatandaşlar iki yüz bin yüz yirmi iki kişi olarak istatistiklere yansıdı. Bunun dışında Almanya'da yapılan bir ankete göre on milyon kişi, yani vatandaşların yüzde on bir nokta dördü gün aşırı et yiyemiyor. Sadece vatandaşların yüzde on bir nokta dördü bu sıkıntıdan şikayetçi arkadaşlar. Gün aşırı et yiyemiyorlar. Kırmızı et veya beyaz et yiyemediklerini ifade etmişler. Ve son olarak da floresan lambalar Almanya'da artık yasaklanacak. Bilindiği üzere sağlığa zararlı bir madde olarak kullanılan cıva, lambaların içinde cıva maddesi var. Bu sebeple bunlar sağlığa zararlı görüldüğü için Almanya'da bu lambaların üretimi yasaklanacak. Artık bu lambalar kullanılmayacak. Bugünkü haberlerimiz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.